Merhabalar değerli arkadaşım. Evet, ikinci fasikülümüz trigonometri ve dönüşümlerle karşındayız. Şimdi burada ne görüyoruz? Trigonometri ikinci bölümünü göreceğiz. Trigonometri ikinci bölümde toplam fark formülleri, yarım açı ve denklemler konusu var. Bundan sonrasında son olarak da ne göreceğiz? Kısmet olursa dönüşümleri göreceğiz. Şimdi değerli arkadaşım, trigonometrinin ikinci bölümü gerçekten önemli bir kısım arz ediyor. Yani sınavlardaki soruların gelme oranına bakacak olursak birinci bölüm temel, ikinci bölümde de genel olarak soruların daha yoğun ve ağırlıklı olarak geldiği bölüm. Bu yüzden burayı çok dikkatli dinlemeni tavsiye ediyorum. Kaldı ki trigonometriyi mutlaka tekrar etmen çok önemli. Akabinde bu dersten öncesinde mutlaka trigonometriyi genel hatlarıyla bir tekrar et. Olur mu? Şimdi ben izin verirsen sana e, trigonometrik fonksiyonlarda toplam ve fark konusunu, mantığını anlatıp ondan sonra kazanım birde ki soruları çözmeye başlayalım. Ne dersin? Hazır mıyız? Hadi bakalım. Şimdi değerli arkadaşım, temel mevzu şu. Şurada bir dik üçgen var. Buradaki bu dik üçgeni görüyorsun. Şimdi buradaki dik üçgen, yani iki dik üçgenden kastım şu. Aslında e, arasında bir doksan derece olan yükseklik indirilmiş bir iki tane dik üçgen var. Şimdi bizden istenen x artı y açısı. X artı y açısının kosinüs veya sinüs değerini bulamayabiliriz. Çünkü doksan derecelik dik üçgen arz etmiyor bu üçgen. Yani bu açıyı görebilecek bir dik üçgen yok. Ama işte buradaki toplam fark formülünün anlamı şu. Direkt olarak bir açının sinüs değerini bulamayabilirsin ya da kosinüs değerini, ama dolaylı olarak bulabildiğin açılar cinsinden, yani bak sinüs x'i bu üçgende bulabilirsin, doğru mu? Ya da bu üçgende sinüs y'yi bulabilirsin, doğru mu? Kosinüs de bulabilirsin çünkü dik üçgenler. İşte bunların yardımıyla bulunamayacak olarak düşündüğümüz açıyı bulmaya yarıyor bu toplam ve fark formülleri. Heh. Şimdi sinüs x artı y, ben sinüse bencillik yok ve uysal diyorum. Uysallıktan kastım, bencillikten kastım artıysa artı, e, uysal derken sinüs kosinüs, bir sinüs bir kosinüs. Heh. Eksi ise eksi, sinüs kosinüs, sinüs kosinüs. Şimdi arka tarafa geçiyorum. Mesela kosinüs de bunların hepsinin ispatını göstereceğim. Kosinüs bencil ve zıttır. Yani bencil ve zıttır. Bencillikten kastım ya hep kosinüstür ya hep sinüstür. Ve zıt derken artıysa eksidir, eksi ise artıdır. Aklında buradan kalsın. Şimdi bunların mantığını anlatmaya geliyor sıra. Şimdi değerli arkadaşım, bu ifadeyi nasıl göstereceğiz? Yani nasıl bulacağız? Şunları bir sileyim izninle. Şimdi şu karşındaki dik üçgene bakıyorum.
Şu dik üçgende kosinüs x değerimiz nedir? Kosinüs x değerimiz nedir? H bölü komşu bölü hipotenüs. H bölü C. Buradan H'ı çekecek olsam yüksekliği H eşittir C çarpı kosinüs x. Buradan fikir miyiz? Evet. Aynı şekilde kosinüs y'ye bakalım. H'ı kullanacağımız şekilde H bölü B. Buradan yine H eşittir o üçgende B çarpı kosinüs y. Bunlar bir kenarda kalsın. Şimdi bize diyor ki diyor ki şöyle ifade edeceğiz. Şu üçgenin alanıyla şuradaki üçgenin alanını toplar isek, yani A B H'ın alanı ile A C H üçgenin alanlarını toplar isek alan A B C yani büyük üçgenin alanını bulmuş olacağız. Doğru mu? Heh. Şimdi hatırlayalım, üçgenin alanını bulurken sinüs teoremi vardı. Neydi bu sinüs teoremi değerli arkadaşım? Bir üçgenin alanı sinüs teoremine bakarak A B C diyelim. Burası B, burası C, burası A, buraya da alfa diyelim. Alan A B C hatırlayalım. Bir hatırlatma yapıyorum. İki kenar ile bu kenarlar arasındaki açının sinüs değerinin çarpımının yarısına eşit idi. Bu bir kenarda kalsın. Dolayısıyla biz şu birinci A B H, A B H üçgeninde A B H üçgeninde kenarlarımız nedir? Şuraları sileyim. Kenarlarımız nedir? Kenarlarımız değerli arkadaşım C ve H'tır. O zaman C çarpı H çarpı aradaki açı sinüs x değil mi? Sinüs x bölü iki. Hay hay. Gelelim şu üçgen alanına. H çarpı B çarpı sinüs y bölü iki. H çarpı B çarpı sinüs y bölü iki. Tamam. Peki büyük üçgenin alanı direkt olarak nasıl bulabiliriz A B C'nin alanını? Kenarlarımız B ile C. Aradaki açımız x artı y. bir bölü iki yani bölü iki şuradan geliyordu, hatırlayalım. B çarpı C çarpı sinüs x artı y bölü iki yazdık. Şu ifade bu ifade eşit mi? Hay hay tabii ki de eşit. Şimdi devam ediyoruz. bir bölü iki B çarpı C sinüs x artı y bir bölü iki. Şimdi değerli arkadaşım şuna dikkat edelim. Biz h yerine yukarıda ne yazmıştık? Ne yazmıştık? Ee, B çarpı kosinüs y değil mi? O üçgenle ilgili olarak. B çarpı kosinüs y diyorum. Bu tarafta da h yerine yine ne, de, ne, ne demiştik? C çarpı kosinüs x. C çarpı kosinüs x dedik. Tamam. Şimdi her iki tarafta bir bölü iki parantezini alırsak ve B C var mı? Var. B C var mı burada da? Var. bir bölü iki var mı? Var. bir bölü iki var mı? Var. B C çarpı bir bölü iki var ise bu her iki taraftaki bir bölü iki B C'leri sadeleştirir isek sinüs x artı y eşittir kosinüs x sinüs y sinüs e, kos, pardon sinüs x kosinüs y sinüs kosinüs x sinüs y. Yani bizden istenen açılımımızın ilk durumunu ne yapmış olduk? Elde etmiş olduk. İşte bu birinci bağıntıyı bulduk. Şimdi gelelim eksiye. Eşitlikte tabii y yerine eksi y yazar isek diyor. Yani şu bağıntıda Sinüs x eksi y. Y gördüğümüz yere eksi yazarsak sinüs x çarpı kosinüs eksi y. Değil mi? Artı sinüs eksi y çarpı nedir? Kosinüs x. Değerli arkadaşım eksi alfa ya da eksi y dördüncü bölgede, kosinüs dördüncü bölgede pozitiftir, eksi yutar. Sinüs dördüncü bölgede negatiftir, eksi yutamaz. Dolayısıyla bu ifade sinüs x çarpı kosinüs y eksi sinüs y çarpı kosinüs x oldu. Yani eksi ise arayamıza ne geldi? Eksi gelmiş oldu. Bunu bu şekilde ne yapmış olduk? Gösterdik. Şimdi gelelim buraya. Gelelim buraya. Kosinüsü nasıl ispatlayacağız? Kosinüsü şöyle ispatlayacağız. Biz sinüsü bulmuştuk az önce değil mi? Sinüsü ne bulduk? Sinüs x artı y'yi şuraya bir yazalım. Sinüs x çarpı kosinüs y artı sinüs y çarpı kosinüs x'ti. Doğru mu? Evet. Şimdi değerli arkadaşım diyoruz ki e, kosinüs x artı y'yi birbirine tümler açılar olduğu için x artı y'nin tümleri nedir? doksan eksi x eksi y. X artı y eksi dersek doksan eksi x eksi y olarak düşünebiliriz. Heh, o zaman ne yapalım? Birinci açımız bizim doksan eksi x olsun. İkinci açımız y olsun. Yazalım yerine sinüs doksan eksi x eksi y. O zaman hemen bu açılımı yazıyoruz. Nasıl yazıyoruz? Sinüs doksan eksi x çarpı kosinüs y. Arası eksi olduğu için eksi yazıyoruz. Eksi e, kosinüs doksan eksi x çarpı sinüs y. Tamam. Şimdi sinüs doksan eksi x neye eşittir değerli arkadaşım? Kosinüs x'e eşittir. Kosinüs x çarpı kosinüs y. Ee, kosinüs doksan eksi x de neye eşittir? Neye eşittir değerli arkadaşım? Ee, sinüs x, bu sinüs x'e eşittir çarpı sinüs y. Ha, o zaman biz neyi bulmuş olduk? Kosinüs x artı y'nin açılımını, kosinüs x artı y'nin açılımını kosinüs x, kosinüs y, sinüs x, sinüs y. Yani zıtlık var. Eksi ise artı ise eksi ve bencillik var. Hep kosinüs ya da hep sinüs. Gördün mü? Aynı şekilde x gördüğümüz, y gördüğümüz yere eksi y yazarsak da kosinüsün x eksi y açılımını elde ederiz ki ne demiştim? E, artıysa eksi ise artı, artı ise eksi ve bencillik burası değişmiyor. Anlaştık mı? Evet, burayı bitirdikten sonra gelelim mi kazanım bire? Hadi bakalım gelsin kazanım bir. Şimdi soruya ilk baktığımda kosinüs, kosinüs, sinüs, sinüs var. Bencillik var değil mi? Bencillik varsa kosinüsün açılımı. Ve kosinüsün açılımında neye dikkat ediyorduk? Aradaki ifademiz neydi? E, zıtlık vardı. Artı ise eksi olacak. O zaman kosinüs yetmiş beş eksi on beşten kosinüs altmış derece yapıyor ki kosinüs altmış da bir bölü ikidir. Değil mi? O zaman birinci sorumuzun doğru cevabı değerli arkadaşım C seçeneğidir. Geldik ikinci sorumuza.
İkinci soruyu şöyle bir göz gezdirdiğimizde kosinüs yine kosinüs, sinüs yine sinüs. Tamam, yüz yirmi sekiz, yirmi iki, yirmi iki, yüz yirmi sekiz. Arada kosinüs, bu zıtlık bencillik olduğu için kosinüs aklımıza geliyor. Dolayısıyla kosinüste de zıtlık olduğundan dolayı eksi ise artı olacak. yüz yirmi sekiz artı yirmi iki. Bu da kosinüs ne yapacak? yüz elli. Bu da eksi kosinüs otuz yapar ki bu da eksi kök üç bölü iki yapacaktır. O zaman ikinci sorumuzun doğru cevabı değerli arkadaşım E seçeneğidir. Gelelim üçüncü sorumuza. Şimdi buraya baktığımız zaman sinüs, sinüs, kosinüs, kosinüs var. Bir bencillik var. Doğru mu? Hay hay. Ancak bencillik var da bencillikte her zaman kosinüsün başta olması lazım. Biz bunu eksi parantezine alsak olmaz mı? Kosinüs pi bölü dokuz çarpı kosinüs iki pi bölü dokuz eksi sinüs pi bölü dokuz çarpı kosinüs iki pi bölü dokuz. Hmm. Şimdi şöyle düşünüyoruz. Bencillik var demiştik. Bu tabii ki de kosinüs. Ee, bencillik olduğundan dolayı kosinüs dersek kosinüs aynı zamanda zıtlık da vardı. Eksi ise artı olacak. Kosinüs ne diyeceğiz? Pi bölü dokuz artı iki pi bölü dokuz olacak değerli arkadaşım. üç pi bölü dokuz önde eksi var. Kosinüs üç pi bölü dokuzdan pi bölü üç yapar ki kosinüs pi bölü üç kosinüs altmış derece yapar. O da bir bölü ikidir. Dolayısıyla bu da eksi bir bölü iki yapacaktır. O zaman üçüncü sorumuzun doğru cevabı nedir değerli arkadaşım? D seçeneğidir.